Mangalı sevmez ya. Salatayı kıyar ince ince vay kadasını aldığım vay. Mehmet Efendi şöyle bir uzun hava çek de dedi, dinleyek dedi. Ahmet dedim sana bir beste yapacağım dedim. Sen hiç korkma dedi Ali abi. Vallahi bak.
Ha, oradaki rakip.
Koyun verdi, kuzu verdi, et verdi, süt verdi. Sanki billur bir pınar, kahverengi gözlerin. Deve ürküt, Abdullah ürkütme. <laughs> Kıla hemen söyle bizim Mehmet'e çağırın, Mehmet kesin bir kaç türkü söylesin diye. Faik cübbe giymiş, böyle de ben kıldırayım dedi. İmam da geldi, imam çalgıcıların araya girdi. Bir daha gitmedim camiye diyor. Ben sevmediğim hiçbir şeyi okumam. Kur'an okurken de böyle dört dörtlük okurum. Türküyü de hiç öyle kapma kaçmaca yapmam. Ben de adet bu. Geceler.